Ding dong. Evde yok yanlış hatırlamıyorsam bu görevden miydi acaba?
Hello.
Hello.
Uh, is Mikhail home?
No, he's out.
Hayır, Mikael dışarıdaymış.
Okay. Uh, should I wait outside?
No, no, come in.
Oh, thank you.
İçeri gel.
You're welcome.
Bu kadın geçen gün ağlıyordu. Ne ara toparlandı?
Sit down.
Thank you.
You want some tea?
Sakinliğe bakar mısın?
Sure.
Mikhail doesn't let me use this anymore. Says it makes us look like barbarians.
Barbarlara mı benzetiyor?
Civilized, like immigrants.
Zaten barbara benziyor.
Oh, yeah?
Göçmenler gibi.
I know what you're thinking. It is a bit funny coming from him.
Evet, bence de ondan duymak biraz komik.
He did not used to be like this. When we were young, at home, he was beautiful.
Gençken daha mutlularmış. O güzeldi.
He was happy. He made me happy.
Mutluydu. Tanıdık geldi.
But um, then something changed years ago.
Şöyle bir sekiz yaşından önce ben de mutluydum.
I never quite knew what it was. So many years I wondered what it was or what was wrong with me, that I did not see it in him.
Onda göremediğim bir şey mi?
Or I changed him.
Sen nasıl değiştirdin onu ya?
Life is complicated. I... I never thought I'd live like this.
No?
When the war came, I did bad things. After the war, I thought nothing of doing bad things.
Savaşta kötü şeyler yaptım.
I killed people, smuggled people, sold.
İnsanları kaçırdım, insanları sattım. Öyle diyor.
And you don't worry about your soul?
After you walk into a village and you see fifty children sitting neatly in a row against the church wall, each with their throats cut and their hands chopped off, you realize that the creature that could do this doesn't have a soul.
Yine aynı hikaye anlatıyor. Aynı hikaye olmayabilir. elli çocuk ile ilgili şey anlattı. Acaba diğerleri aynı mıydı?
God is very complicated. You mustn't give up hope.
Üç kişi kaçma mevzusu bu olay mı bilmiyorum.
Well, I don't know about that.
Привет, Lena.
Привет,
What is that?
Uh...
I tell you one thing and you ignore me? You stupid bitch!
Diaz'ın sahnesine benzettim.
Niko Bellic, baby.
Hemen ağlamaya başladı lan.
Good to see you.
Hey, you too. What did you want?
Oh, I want you to teach people to listen to me.
You want him to get us the money.
İnsanlar beni dinlesin.
Fuck the money.
Mikhail, please calm down. We're already in a lot of trouble. I don't know if I can smooth things over with Patrick.
Çok sıkıntıyız.
Fuck him and fuck you. Who are you, my daddy? Get the fuck out of my house.
<laughs> Babamızın.
Mikhail!
Get out!
Pet olan adam da sıkıntı yarat çıkaracakmış. Gördüğüm kadarıyla.
So, what do you want?
This prig who owes me money owns a garage in Chase Point. I want you to pick up and take it to him.
Borçlu adamın garajı varmış. Kamyonu almanı ve ona götürmeni istiyorum.
Call me when you get to the truck.
Benim anlamadığım, sana borcu varsa niye öyle bir şey yapıyorsun?
It's in Schottler on Mountain.
Oraya tır niye götürülür?
Get out of here.
Biliyorum tabii de gene de o tır oraya gitmemeliydi. Beğeni atıyorsan atma bu arada. üç nokta dört olmuş, büyük ihtimal senin beğenilerin sınıra ulaşmıştır. Ya taksi gidiyor. Zaten ya birazdan kapatırım ya da yayını yenilerim. İkisinden biri. O yüzden çok uğraşma. Hatta buraya kadar bile çok uğraşmışsın. Evet. dört dakika olmuş. Tekrar açsam mı acaba yayını? Taksi bulana kadar kendim gitmeye karar verdim.
What's wrong with these people?
Zaten tır süreceğiz. Tır da çok uzakta değil diye biliyorum. Araba dokunmaya uçuyor ya.
Oh,
Alıştım. Hele bu kadar az yayın açarak kimsenin gelmemesi normal. Allah. Çok da dert değil şimdilik. Sınav haftası çünkü.
Andre?
Ama haftaya böyle olacağını sanmıyorum.
sorry.
Ups. Bunu alacağız şimdi. Bunu oraya götüreceğiz. Adamın garajına. Neden götüreceğimizi şimdi alttaki sahneden öğreneceğiz.
Mister Faustin, I have the truck.
Kamyon aldım.
Garage on the corner of Guantanamo and Windmill, park up inside.
Garaja sür.
Sure.
İçeri park et.
What am I delivering?
Bunu teslim ediyorum.
Inside, trigger the explosive.
İçeride olduğunda patlayıcıyı tetikle.
Should blow up soon.
İyi havaya uçmalı.
Maybe be careful, drive over.
Belki sürerken dikkatli olmasın.
Pretty volatile stuff.
Oldukça uçucu şey.
Explosive! What the fuck?
Patlayıcı mı? Arkada yeşil ışığı var ve çarptıkça kırmızı ışıkla birlikte etkileşime giriyor ve hızlanırsa bayağı bir patladık demektir. Anladım. Anlaman iyi. Twitch'te bir kişi var gözüküyor. Kim o?
Ben takılı mı kaldım acaba arkada? Yanıp sönen ışık durumu gösterir. Valla şimdiye kadar dışarıda patlattım mı acaba, bunu hatırlayamadım ama o kadar bekleyecek değilim. Bastım gaza, gidiyorum. Şuna şöyle aradan dalarsam. Bu oyunda bile trafik var ya. Gerçekten hafif çarpmalarda bile ışık yanıp sönmeyi hızlandırıyormuş. Kolay gelsin. O kadar araç arasından polis arabasına da çarpmayı es geçmedim tabii ki de. Arabayı tamir edince ışığın sönmesi de düzeliyormuş. Önceden de düzeliyor muydu acaba? İçeriye park et. E'ye bas, bombayı tetikle. Hmm. beş yüz elli beş yetmiş üç çift sıfır arayabiliyor muyuz acaba? Vay be. G T A Vice'deki patlama aklıma geldi. Kenny Kenny garaja bak, yanıyor, her şey gitti.